İnsanlığın denemiş olduğu düşünce yöntemlerinden biri olan mitolojide, e, tanrıçalık kültüründe e, saç ve saç örgüsü sıkça karşımıza çıkıyor. E, özellikle saçın kendisi sürekli uzadığı için, öne, e, insan vücudunun hiçbir organı saç gibi değildir örneğin. Bir noktaya kadar uzar kıllar, tırnaklar ama saçın kendisi sonsuz derecede uzadığı için toplumun anlam dünyasında da e, tabii bunu tarihçiler ve e, antropologlar söylüyor. Muhtemelen büyülü, enerji dolu bir e, varlık olarak görülüyor. Yani canlı, yaşam enerjisi taşıyan, dolayısıyla da büyüsü olabilen, e, birçok yerde e, şey yapılıyor, e, kendisi kutsal kabul ediliyor saçın, e, kimi yerlerde de korkuluyor. Çünkü böyle kendi başına uzayan giden e, bir saç. Mitolojide özellikle Mitani döneminde karşımıza çıkıyor e, örgülü saçlı kadınlar ya da işte İskandinav mitolojisinde karşımıza çıkıyor. İşte Thor'un eşi var, Sir saçı kesildiği zaman büyük kıyametler kopuyor. Ya da bizim Mezopotamya'nın ilk tanrıçası olan Ninhursag'ın dört tane kalın kalın bukle şeklinde örülmüş saçları var. Bunlar aslında bereketi, yaşam enerjisini ve e, o, o anki anlam dünyasını karşılıyor. Tabii bunlar yorum ama e, tarihsel sürece baktığımızda ve karşılaştırma yaptığımızda e, bu yorumları yapan tarihçilerin çok da haklı olduğunu görebiliyoruz. Yani dolayısıyla toplumun e, ihtiyacı olan bereketi, ihtiyacı olan e, enerjiyi e, kadının saçlarında görüyor olması hiç anlaşılmayacak bir şey değil. E, bir de e, saçın üzerine takılan e, örtüler var, e, tülbentler var. İşte Kubaba diye bildiğimiz bir tanrıçadan tutalım e, İnanna'ya kadar sürekli saçlar süslenmiş, sürekli bereketi temsil eden e, nesnelerle bezenmiş, özellikle başakla. Bu da şunu gösteriyor, yani mitolojilerde kadınların e, tanrıçalık şahsında o bilgeliğinin, bereketi açığa çıkarmasının, doğurganlığının, doğurganlık çünkü toplumsallığın bir zeminidir. E, bütün bunların doğayla ilişkisinin kendisinin saç üzerinden de şek- dile getirildiğini görebiliyoruz. Bir nokta daha var, çok önemli. Saç örgüsünü tarihçiler ve arkeologlar şöyle de yorumlayabiliyorlar. Kadının yılanla olan benzerliği ve ilişkisi saç örgüsüne de yansımış, yansımış olabilir. Çünkü yılan işte yer altına girip çıkınca aslında hem yeryüzünü hem yer altını bilen, her şeyi bilen bilgeliği ya da kıyafet değiştirdiği için de e, ölümsüzlüğü, yeniden kendini yenilemesini e, sembolize eder. E, kadında da aynı özellikler olduğu için kadınlara böyle bir benzetme yoluyla saçlarının kendilerinin saçlarını ördüğünü e, söyleyen tarihçiler de çok. Bir de e, bağlama, düğüm meselesi var. Yani bu örgüyle ilgili Bağ yapma, düğüm yapma aslında o enerjiyi birbirine bağlama, o yaşam kaynağını bir, bir araya getirme, düğüm yapma, bütün bunların kendisi mitolojilerde birer anlam dünyası oluşturuyorlar. Ama belli bir zamana kadar olumlu temelde bir anlam dünyası oluşturuluyor. Erkek egemen zihniyet e, özellikle kurumsallaşmaya başladığında Sayın Abdullah Öcalan'ın kastik katil olarak vurguladığı e, süreç başladığın, başlamasıyla birlikte e, kadının e, tüm iradesinin, tüm güzelliğinin, tüm saygınlığının yok edilmesi adına saça dönük de e, politikalar gelişiyor. Özellikle saça dönük. Örneğin kapatma e, çok belirgin bir mitolojilerde başlıyor çünkü Sümerler'de, Asurlar'da kadınlara tülbent takılıyor. İşte e, tabii o anda olumlu bir anlamda diye düşünülüyor. Yani işte kadınlar saldırıya uğramasın diye seçkin ailenin aileye mensup kadınlara tülbentler takılıyor. O tülbent geliyor, geliyor, geliyor. Tek tanrı dinlere kadar e, türban meselesine ya da peçeye dönüşüyor. E, bunları böyle vurgulayabiliriz. Yani yaşam, doğa, enerji, kozmik dünyayla bağlantılı olarak kadının saçlarının, kadının örgüsünün mutlak surette bir mesaj e, anlam ifade ettiğini görebiliriz. Hatta mitolojilerde, hatta paleolitik ve mezotik dönemde kadınların saçlarının büyü olarak kullanıldığı da e, neredeyse ispatlanmıştır. Çünkü o büyü, olumlu anlamda büyü şu anlama geliyor. İşte avın daha bereketli geçmesi için, buğdayın daha çok çıkması için kadınlar saçlarıyla büyüler yapıyor. yapıyor. Birazdan belki de dile getireceğiz ama bütün bunlara biz arketip diyoruz. Yani e, bugüne kadar gelen kolektif hafızanın kendisinin sembollerle ifade edilmesi. Saç örgüsünün kendisi de bir arketip olarak karşımızda duruyor. Bu biraz daha psikolojik ve psikanaliz meselesi ama e, kadınlar bu top hafızayı, bu tarihsel hafızayı unutmuyorlar. E, ve e, birçok yerde saçlar örülüyor ya da öfkelendiğinde saçlar kesiliyor ya da mutlu sevdiği bir insan hayatını kaybettiğinde saçını kesip onun mezarına bırakabiliyor. E, ya da Lilith gibi bir varlık var örneğin mitolojilerde. E, burada da Lilith e, darmadağın kabarık saçlarıyla kaosu, e, tehlikeyi e, barındırıyor ama kim için? Erkekler için. Bu çok çünkü itiraz eden bir kişi, kadındır Lilith. İtiraz eden, erkeği terk eden. Onu tanımlarken ne diyor? Saçlar darmadağınık, işte cin gibi bir şey. Bir de mitolojide Medusa örneği vardır. Aslında güzelliğiyle dillere destan olan Medusa, başka bir tanrıçanın onu kıskanmasıyla birlikte o güzel saçlarının kendisi yılana dönüşür. Yani yok eden, kaosa dönüşen, tehlikeli, öldüren, donduran, bak, bakanları donduran. Aslında buradan da şunu görüyoruz. Artık kadınların e, çirkinleştirilme, kötülenme, tehlikeli görülme dönemi e, ne yazık ki en az on beş bin yıldır e, tarih sayfasında karşımızda duruyor. Mitolojiler ayağıyla da E, bu bugüne kadar politika şeklinde gelmeye devam etti. Yani Orta Doğu halk, halklarında ve Orta Doğulu kadınlarda saç denildiğinde aynı mitoloji dönemindeki açığa çıkan anlam dünyasının değişerek, farklılaşarak, üzerine değerler katılarak devam ettiğini görebiliyoruz. Ama artık Orta Doğu'da tek tanrı dinlerle birlikte kadın saçı üzerinde çok çeşitli politikalar gerçekleşmeye başlıyor. Bunlardan biri saçı kapatma. İşte temel soru şu oluyor tarihçilerin de, arkeologların, antropologların da kadınların saçı neden kapatılıyor? İşte burada psikologlar ve psikanalistler devreye giriyor. Diyor ki aslında o hafızayı, toplum, kadim hafızayı yok etmek için. Yani saç büyülüdür, erkekte öfke uyandırır, kadın istediği her şeyi yapabilir. Dolayısıyla ne yapmak lazım? O güzelliği, o tehlikeli nesneyi kapatmak gerekiyor. Kime açabilir? Eşini açabilir, babasını açabilir ama dışarıda saç. Bir yanıyla da erkeğin malı, mülkü olmanın bir statüsüne dönüştürülüyor. Ama dediğimiz gibi başını örtme meselesi bir e, estetik unsur olarak mitolojilerde karşımıza çıkarken e, erkek egemenliğiyle birlikte bu örtünün kendisi kapatma, tamamen erkeğe bağlama boyutunda devam ediyor. Çeşitli kültürlerde farklı farklı uygulamalar, ritüeller karşımıza çıkıyor. Yani bunlar özellikle işte savaş zamanlarında kadınların e, saçlarını ya kazıtması ya ceza olarak saçların kazınması ya da işte e, sevinç anında saçların açılması e, ya da öfkelendiklerinde saçlarını bağlamaları. Bütün bunlar yerellerde değişerek karşımıza çıkıyor ama işin ilginç yanı sadece Orta Doğu'daki e, ritüeller değil bunlar. Örneğin yerli halklar, Latin Amerikalı halklara e, sömür, sömürgeciler gittikleri zaman e, özellikle Kızılderililerde erkeklerin uzun saçlarını topluluk önünde kesiyorlar. Hem de baltayla kesiyorlar. Bu nedir? Onurunu incitmektir. Kırmaktır, iradesini kırmaktır. Aynı şekilde de örneğin Yahudilerde kadınların e, kimi eskiden çok daha yoğunken şimdi kimi cemaatlerinde kadınların ilk gece saçlarını tümüyle kazıttıkları bilinir ve peruk takarlar. Aslında buradaki amaç nedir? O üzerindeki büyüsünü, enerjisini, kudretini, güzelliğini kaldırıp yerine artık o, sıfır halde, yani böyle erkeğe mülk olarak gelmesi ve artık uzayacaksa da erkeğin evinde o saçın uzaması. Bunlar çok önemli şeyler. Kadının onurunu kırmak, güzelliğini yok etmek, toplum içerisinde saygınlığını yok etmekle çok bağlantılı uygulamalar hep saç üzerinden e, gidiyor. Mesela günümüzde Orta Doğu'da Kürdistan'da da belki duymuşsunuzdur. Kadınlar saçların, dökülen saçlarını çöpe atmazlar. Duvar oyuklarına koyarlar, toprağa gömerler ki başkaları almasın diye. Kimileri bunu canlı olduğu için o saçlar gerçekten canlı görülüyor. Bu, bu uygulamayı sürdürür ama bir kısmı da saçlarıyla büyü yapılmasın diye. Yani hala o kadın kadim hafıza bugünlere kadar gelmeye devam ediyor yani. Yani kadının tümüyle bedeni de, iradesi de, emeği de, doğurganlığı da erkeğe ait olarak görülüyor. Yani Orta Doğu toplumlarında da böyle, aslında kısmen Avrupa'da da böyle. Avrupa'da çok daha sinsidir, çok görünmez ama bu uygulamalar kapitalizm eliyle sürdürülür. İran şahsında hani Jina Amini olayında da gördüğümüz gibi saçının bir teli görünen kadın aslında biat etmeyen kadındır, kabul etmeyen kadındır. Bu saç benimdir, ben istediğim gibi saçımı açarım da kaparım diyen, özgür düşünmek isteyen kadındır. Tabii ki İran rejimi gibi erkek egemen, cinsiyetçi, dinci e, zihniyetler itiraz eden kadına e, öldürüyor, itiraz eden kadını hapse atıyor. Diğer kadınları da klasik kadın rolleriyle eve kapatıyor. İşte isyan eden, kabul etmeyen, özgür düşünmek isteyen kadınlara karşı uygulanan bu cezalandırma yöntemi ki korkunç şekilde işkenceyle katledildi Jina Amini. Diğer kadınlara da mesaj veriyor. Sen benim sözümü dinlemezsen onun gibi olursun. Ama İran'da hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı. Gerçekten bütün dünyaya yayıldı ki bizim doksanlardan beri dile getirdiğimiz Jin Jiyan Azadi sloganı felsefik bir temelde yaşam buldu. Yani bu tek başına slogan değildi. Kadının yaşamla, kadının özgürlükle bağını ele alan bir şeydi. Yani saç teli dediğim şey çok basit bir biyolojik ya da anatomik mesele değil. Orada özgürlüğün kendisi yatıyor. Orada değerlerin kendisi yatıyor. Anlam dünyasının kendisi yatıyor. Bütün dünya kadınlarına e, ilham oldu yani Jina Amini'nin direnişi. Ama daha da önemlisi bütün dünya kadınlarının ortak bir duyguda, ortak bir öfkede, isyanda, eylemsellikte buluşabilmenin imkanı da, imkanının da olduğu e, karşımıza çıktı. Yani e, büyük bir şok yaşadı İran bu konuda. Yani beklemiyordu. Ama tüm kadınlarda ona yapılan bana yapılandır e, mesajıyla korkmuyoruz, alanlardayız e, mesajını bugüne kadar da getirdiler. Yani bu çok kıymetliydi.
Yani aslında yer ve mekanlar değişse de, ülkeler değişse de erkeklerin zihni ve aklı değişmiyor. Rojava'da da özellikle H T Ş'nin saldırılarında Rojava'da da aynı pratikle karşılaştık.
Evet.
Orada da yine bir Kadın savaşçının saçı kesildi ve teşhir edildi.
Evet. Evet.
Oraya dair neler söylemek istersiniz?
Evet.
Aynı, aslında benzer yöntemler, e, akıl aynı.
Doğru. Doğru. Doğru.
E, o yüzden e, oraya dair neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Evet. Ee, Rojava'da katledilen e, savaşçı bir kadının saçlarının kesilerek teşhir edilmesi aslında Jina Emînî e, şeyin sürecinde o, olduğunu çok tabii ki temel olarak aynısıdır ama e, üstüne bir şey de koymak lazım. Yani Jina Emînî bireysel bir eylem yapmadı orada. Özgür kadının isyanını dile getirdi. E, Rojava'daki o direnişçi, savaşçı kadın da halkını korumanın, halkını yeni bir yaşamla buluşturmanın savaşımını verirken e, şehit düştü ve e, saçı kesilerek de yine aynı mesaj gündeme geldi. Yani e, bak sen evinden çıkarsan, savaş, hele bize karşı savaşırken, savaşırsan başın da açıksa, çünkü başın kapanmalı ve bana bağ- bağlanmalısın. E, işte sonun böyle olur mesajı geldi. Yine yine aynı İran'daki o, o meselede olduğu gibi e, Rojava'daki bu saç örgüsünün kesilmesi aynı anda, aynı günde tüm dünya kadınlarında ortak bir ruha dönüştü, ortak bir isyana dönüştü. Yani Jina Amini'de saçlar kesildi, saçlar açıldı ama bu sefer saçlar örülmeye başlandı ve sistem o kadar çok korktu ki bu eylem tarzından. Çünkü erkek egemen zihniyet şunu çok iyi biliyor. Kadınlar biraz bir özgürlük kapısı yakaladığında, biraz iradeleri açığa çıktığında, öncü kadınları gördüklerinde, tanıdıklarında isyan başlatırlar. Dolayısıyla şu anda mesela Türkiye'de gözaltılar oluyor, işten atılmalar oluyor. Yani kadını ekmeksiz bırakıyor. Neden? Saçını örmüş. Yani siyasi düşüncesi ne olursa olsun, dünya kadınları aynı şekilde. Yani mesela Türkiye'dedir bu e, gözaltılar, tutuklamalar. Tutuklamaları çok bilmiyorum ama gözaltıların kendisi, ev baskınları e, ya da pankartlar indiriliyor, pankart asanlara soruşturmalar açılıyor. Neden? Aslında mesele ideolojik bir meseledir. Yani meselenin kendisi tek başına bir saç örgüsü değildir. Ama o saç örgüsüne sahip olan, özgür yaşamı savunan, bunun için mücadele eden, ölmeyi göze alan kadının tüm dünya kadınları tarafından sahiplenmesinin öfkesidir. Bu, bu öfke yarın bir gün neye dönüşebilir? Tam da bizim barış dolu demokratik bir toplumun öncülüğünün kadınların, kadınlar tarafından yapılması meselesine dönüşebilir. Korku budur. Kadınlar çünkü nerede olursa olsun, yani entegrasyon sürecinde de olabilir, barış süreçlerinde de olabilir, işte demokratik Avrupa toplumları dense de erkek egemen zihniyet her zaman kadının mutlak suretle kendi çizdiği sınırlar dahilinde kadın olmasını ister. Kendi çizdiği sınırlar. Ama Rojava'daki o saç örgüsü süreci gerçekten kadınların bu sınırı kabul etmediğini söyledi. Ben benim ve o, o kesilen saç benim saçımdır ve bundan sonra da bunun örgütlenmesi, bunun mücadelesi sürecektir gibi cesur, direngen ve anlam dolu eylemlilikler, mesajlarla dolu bir süreç yaşıyoruz. Bu çok değerli.
Ee, çok acı bir e, ölüm, e, çok ağır bir sahneydi. Ama bu sahne karşısındaki kadınların kolektif e, duruşu, eylemselliği e, moral oldu, ilham oldu. Demek ki kadın buluşmasına, kadın birliğine, kadınların birlikte örgütlenmesine çok ihtiyaç var. Ortaya çıktı ki büyüyoruz, güçleniyoruz ve güçlendikçe çoğalıyoruz. Çünkü cesaret, moral, deneyimler, tecrübeler bir araya geldiğinde karşımızda duran hangi sistem olursa olsun mutlak suretle onlara biat etmeyeceğimiz de ortaya çıkıyor ve toplumsal olarak yeni yaşamı inşa ederken de öncülük yapabileceğimizin göstergesidir Rojava devrimi. En büyük öfke budur. Evet, Rojava devrimini yaptınız da, yaptınız da kadınlar öncülük etti. Yani biz kadın budur derken çıktı kadınlar ellerinde silahlarıyla, bilgileriyle, deneyimleriyle, öncülükleriyle, saygınlıklarıyla o, o toplumda devrim gerçekleştirdiler. Öfkenin kendisi budur diyebilirim.